Engin de yavaş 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 günün mine.
Of.
Günaydın Numan.
Günaydın.
Efe, Timur. Hadi kalkın oğlum, kahvaltı hazır. Efe. Efe, kalkın oğlum. Timur Bey. Kime söylüyorum?
Ya kalkmak istemiyorum ya.
Hadi kalk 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 kalk. Hoş geldin canım.
Günaydın canım. Hoş bulduk.
Gel.
Ah, sen neler hazırladın böyle ya? Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Merhaba.
Merhaba.
Günaydın.
Günaydın yavrum, kolay gelsin.
Ee, giymemişsiniz eşofmanlarınızı. Gitmiyor musunuz bugün kulübe?
Yaman'ın hafta sonu işi varmış, bugün alacak çocuklarım.
Hmm. Sevdiniz mi bari kulübü?
Kulübü çok sevdik ama içerisinde çok fazla züppe var.
Hmm.
Oy abla.
Söyle kuşum.
O kulüpte bir tane züppe var Berke diye.
Hmm.
Hı.
Abim onu basket maçında çok kötü yendi.
Hı. Aferin Efe, görüyor musun kardeşine nasıl kelimeler öğretiyorsun?
Hmm. Bir dakika.
Hı.
Sen kulübün sahibinin oğlu Berke'yi mi yendin?
Ne olacaktı Oya abla? Kulübün sahibinin oğlu diye yatacak mıydın maça? Biz çarşı grubunu temsil ediyoruz. Yenilmek yakışmaz bize.
Demek çarşıyı temsil ediyorsun. Bir kere de çarşıya gel de benle yardım et bana. Ben de erkek evladım var diye sevineyim.
Vay, abla yeni telefon yapmışsın. Bir borç istedik yok dedin hain.
Ben almadım canım, babam aldı. Ayrıca senin bana olan borçlarının kontrolünü de I M F'ye vermeyi düşünüyorum artık.
Ah be baba, bu ilk göz ağrısı, bu son göz ağrısı.
Ay abla.
Ben ortadaki geçiş dönemi. Vallahi iyice unutulduk.
Nankör, sana daha iki ay önce yeni telefon aldım.
Baba, sen bu ablamın ne kadar çok telefonu kullandığını bilmiyorsun. Ya ya o tuşlar mesaj çekmekten pire gibi oluyor iki ayda.
Ay çok komik.
Günaydın Eda Hanım.
Günaydın, Ferit abi.
Günaydın Ferit.
Bu hala burada mı?
Hmm. Bugün gidecek. Sorma dün neler oldu.
Neler oldu?
Merhaba. Herkese günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Aa, nereye gidiyor bu?
Bilmiyorum, bugün köşkü terk edeceğini söylemişti ama.
Oh be, gitti bir tane, kaldı üç tane.
Tahir Ağa dönüyormuş bugün Adana'ya.
Ya gidip yakalayalım mı abi?
Çüş, manyak mısın oğlum sen? Bir şekilde konuşup Ferit'in borcunu ondan isteyeceğiz.
Vermezse abi?
Verir verir. Koca ağanın tek oğlu. Kıyar mı hiç oğluna? Bak benim de oğlum var. Şu alemden uzak tutmak için ne kadar uğraşıyorum.
Maşallah maşallah. Sabutay Bey nasıl yakışır bu aleme?
Sus lan. Gidin lisanı münasiple konuşun. Öküzlük yapmayın, rezil etmeyin beni. Hadi.
Sağ ol kanka. Pasaport için.
Eyvallah. Oğlum nereye gideceksin? Baban da yok artık. Bak istersen bir süre burada kal diyeceğim ama.
Yok ya. Sabri abinin adamları yakında peşime düşer zaten. Seni de haşet etmesinler arada.
Şşt, ne oldu oğlum sana? Karmacı mı oldun? Herkese iyi davranıyorsun ya.
Çok değiştim ben. Yakında kanatlarım da çıkar. Hadi. Hakkını helal et kardeşim.
Helal olsun Ferit.
Kanka sende hiç para var mı ya?
Var. Ne oldu? Yol için falan mı lazım?
Yok canım. Bizim batakhanede diyorum. Varsa parayı katlayalım mı ha? Yok şaka şaka. Tövbe ettim artık.
Hı hı.
Kendine iyi bak kardeşim.
Sen de iyi bak Ferit.
Selamun aleyküm Tahir Ağa.
Aleyküm selam.
Ağam, Sabri abinin size selamı var.
Kim Sabri abi?
Ağam, oğlunuz kumar oynayıp da Sabri abiye bir miktar borçlandı da.
Ha. Siz de onun borcunu benden tahsile geldiniz değil mi? Zırnık alamam.
Ağam, o zaman usulü biliyorsunuz.
Ne yani? Feride ne yapacaksınız? Vuracak mısınız? Vurun.
Nasıl yani ağam, vuralım mı?
Ya vurabilirsen vur kardeşim, vur. Artık o benim oğlum değil.
Tahir Bey, taksiniz geldi.
Ha, peki.
Ne yapacağız lan şimdi? Adam vurun diyor.
Kalpsiz adam.
Yürü ya. Polyanna mısın, mafya mısın belli değil. Yürü, yürü.
A-
Her zaman ne dersin sevgili babacığım? Daima kenarında, köşende bir vallah billah paran olsun değil mi?
Vallahi vurun dedi abi. Biz de öyle kala kaldık.
Çok kalpsiz adammış abi.
Ne yapacağız abi? Vuracak mıyız?
Vurup da ne yapacağız oğlum? Paramızı alamadığımız gibi bir de içeride sana bakacağız. Ekstra masraf. Of, bacak kadar adam bacağımıza dolandı. Gidin alın gelin. Son bir gözdağı daha verelim bakalım.
Çalış bakalım Ferit Bey, ah.
Ferit!
Ne haber abi?
İki dakika gel, bir şey konuşacağız.
Abi çok acil bir şey değilse daha sonra konuşalım çünkü ciddi bir şey konuşuyoruz.
Gel lan!
Ferit, dikkatli ol tamam mı?
Hürmetler.
Götürüyorlar Ferit'i.
Tamam abi. Tamam. Hay Allah'ım ya.
Vallahi götürdüler çocuğu.
Geç.
Ah.